Herkese merhaba, ben Şenol. mister Prepper'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Direkt kayda girdim çünkü bir bilgi elde ettim. Ya oyunu bir, bir tık böyle bir tersten mi oynadık artık? Öyle bir şey oluyor herhalde, tahmin ediyorum. Başka bir mantıklı durum oradan çıkartamıyorum. Köpek dördüncü seviyede ormandaki, hatırlıyor musunuz kulübeyi? Onun içinde diyorlar, diyorlar. Öyle dedikodular var. Bakayım. Tamam, yeni geçtik bunu. Kolay gelsin. Suyu almışız. Şunları da alayım da hızlıca. Onlar da o arada dolsun. Gel bakayım abi. Bunu böyle bırak. Ormana gideceğiz. Ne var üstümüzde? Hiçbir şey, çünkü şeyden geçtik değil mi? Doğrudur. Şunu ver. Ee, oğlum mermi yok ki. Hadi buyur. Yanıma fazlaca yemek alıp dalarım ben baltayla ya. En mantıklı durumu olur herhalde. Veyahut bıçla. Bıç. İki tane metale bıç yapıyorsun abi. Yemek alayım, bıçla dalayım. Gayet mantıklı geliyor bana bu hareket. Ne diyorsunuz? Bence bu işe yarar. Hoppa. Yemek orada da bulurdum aslında be. Bunlara su gerekiyor. Ne alayım, ne alayım, ne alayım? Ee, mantarları alayım ya. Gömer gömer dururum. Hadi gidelim şu ormandan şunu kaçıralım. Dördüncü seviye, dördüncü bölüm. Neyse artık işte yani o, oradan köpeği alacağız. Boba vereceğiz. İnşallah olayımız oradan devam edecek. Sıkıntı ne olur bilmiyorum. Yapay ufuk bir şey verecek ama yani hikayede yoksa tıkandık yani burada şu anda. Ee, buradan gidiş yok. Direkt koşuyorum ya. Direkt Allah ne verdiyse. Mümkün mertebe. Hiç hiç kovalama kardeşim. Hiç kovalama beni. Oo. Bir saniye. Bir dur ya. Ya ne var ha? Boşuna hasar yedim şundan ya. Of. Gel. Onu boş ver. Hızlı seri, hızlı seri, hızlı seri. Hoppa, görüşürüz. üç. Çalışırken hazırlık seviyesi. Aa. Ya şuna burada. Temiz temiz. Koş. Hoppa. En son tehlikeli yer diye işaret edecek bize. Şuna da burada. Tamam, yemek yemektir. Burada bir halt olmaz. Son tehlikeli yer en sonuna gideceğiz yanlış hatırlamıyorsam. Şuradan gidiyoruz, tamam. Tehlikeli mekan. Hop. Yetişemezsin.
Tekrar çıkmayacak inşallah ya. Emin de değilim. Yok. Aha da kuçu burada. Harbiden burada ya. Ne yapıyorsun lan? Chupacabra. Half. Sensin o dostum. Nasıl bu pisliğe bulaştın? Hadi seni buradan çıkartalım. Bu kadar mı? Harbi mi? Şunda tabii ki hiçbir şey yok. O zaman Bob'a gidiyorum ben. Aa, Bob'a gidemiyorum ben. Bob'a akşam beşte gideceğiz. Şu an orada yok. Oh şükür. Vallahi şükür. Ne diyeyim yani. Şu su dolmadı ama şunlarda su var. Dal içeri. Buyurun. Şuraları sulayalım da. Ver abi suları. Şu bir. Şu iki. Şu üç. Şu dört. Gayet her şey yolunda. Hop. Ee, yemek yapmamız gerekebilir. Kızart. Akşam beşe kadar oyalanacağız bir nevi. Bunu da kızart. Şunu göm. Çıt çıt çıt. Buyurun abicim. Mantarlarınız. İhtiyaç duyulmuyor artık. Bunu da bırak. Burada herhangi bir şey yok. Ha şu var. Bunu satabilirim. Olsa da olur, olmasa da olur. O zaman ufak biraz uyukluyoruz. Hadi bakayım tay tay. Şekerleme. beşe kadar uyumayız herhalde ya. Alım satım yapabilirim. Bir tık para da gerekiyor yani. Ne satabiliyoruz buna? Masa satabiliyoruz. <coughs> Masa muhtemelen yok. En üstte miydi lan o? Evet. İki tane masayı gömüver kardeşim. Hadi bakayım aslan parçası. Ee, iki fazla mı oldu ya? Herifi kaybetmeyelim. Kaybetmeyiz be. Kaça kadar orada oluyor hatırlamıyorum. Tık tık tık. Hadi canım. Ha, tepeye alıyor değil mi onları? Buyurun takas. Yardır. Bob geliyorum. Kuçunu da getirdim. Chupacabra isim de efsane yani. Bakalım devamında ne yapabiliyoruz? Heh, hey Joe, Chupacabra sana çoktan döndüğüne sevindim. Onu serbest bırakır bırakmaz kaçtı. O Prepper yani cidden sendin. Sana ne kadar teşekkür etse azdı kardeşim. Köpeğiyle kimin zarar vermek isteyeceğine dair bir fikrin var mı? Bir insan olduğundan bile emin değilim. Hepimize olanı gibi köpeklerin de dalgalar yüzünden delirdiğini hissediyorum. Doğrudur. Hmm, o bu arada neden bu isim? Chupacabra ile bilirsin. Deneyimin oldu mu? Chupacabra neydi ya? Hayır. Hadi ama Chupacabra sadece aptal bir efsanedir. Hatırlıyorum, doğru. Bir yaratık. Supernatural'da geçiyordu galiba. Sadece ismin komik olduğunu düşündüm. Hepsi bu.
Böyle aynaya bakıp bilmem kaç defa bir şey bir şey söylüyorsun ya, onun, onun tarzında bir şey. Ve hey Prepper, senin için bir şeyim var. Üzerinde Murakaville Madencilik Şirketi yazan bir erişim kartı buldum. Belki bu işine yarar. Yaramaz mı ya? Adamsın ya. Adamsın ya. Teşekkürler. Adamsın. Lay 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 lay. Helal olsun sana be. Hav tabii ya. Güzel. Madene dalabiliyorum. Bir sonraki seviyesine. O zaman şu kartı kartı buraya bıraksam oluyor herhalde. Bir şey değişmiyor. Yani. Şunu da buraya bırak. Herhangi bir şeyim var mı üstümde? Para var. Altı para. Altı para mı? Ha, daha gelmemiş çünkü para. Sorun değil. Bir tık daha yemek yiyip paramı alıp teşekkürler. Parayı da bırakıp ya şunu üstüne stahla be kardeşim, stahla ya. Ee, yok, bunlara dokunamıyoruz. Hadi gidelim tay tay. Uyu. Bay bay. Bir tane daha ben bıçak yapayım ya. Ne olur ne olmaz. Orada yarasalar marasalar var. Başımız belaya girebilir. Madenin yok, tam dibi değildi. Galiba bir tane daha var aşağıda. Emin değilim. Altı seviye. Hatırlamıyorum ha. Daha oyunda yapılacak bir şeyler var da tahmin ediyorum sonuna doğru ip söküğü gibi. O şu kadar da oynar mıyım tartışılır ya. Hani bilmem kaçıncı bölüm oldu. Yan serilerde o kadar bölüm gitmiyorum. Normalde hani başlangıçta biraz birkaç bölüm gösteriyorum. Ha diyorum böyle güzel iyi falan. Yayında devam ettiğim oluyor ama onun dışında çok da zorlamıyorum. Bunun üzerine ekledikçe bu düzeliyor ya. O konuda iyi. Gel kardeşim. Şunu şöyle bırak. Ne olur ne olmaz sen bir tane daha bıç yapsana bana. Aa bir dakika, asıl kazma ne durumda? Kazmayı al. Şununla değiştir. Baltayı bırak. Bir tane daha bıç. Ulan ne takıldı. Bıç bıç. Bıç ne abi? Bıçak yani zaten beş tane ya. Onu üçe indirmek nedir ya? Amerikan olayları. Amerika'nın oyunu bunlar. Ne istiyorsun bacım? Tuz. Kaç tane istiyorsun? Dur bekle orada. Bilmiyorum buna tuz vermek ne? Ya. Harbiden hiç tuzum kalmadı mı benim? Şurada var biraz. Bir tane yeter mi acaba? Emin değilim. Komşu. Biraz tuz. Bir tane yetiyor mu? Teşekkür ederim komşu. Ne demek? Ne demek efendim? Ne demek? Benim için bir zevk umarım. Bilmiyorum, emin değilim. Oku. Kesinti. Gök gürültülü fırtınalar. Meteorologlar önümüzdeki haftanın fırtınaları da dahil olmak üzere tehlikeli hava olaylarının son derece yoğun olacağını belirtiyor. Elektrik kesintileri olabilir. Allah. Sorun değil. Ne diyeyim yani. Maden.
Hiç kullanmasan da kart acaba işe yarıyor mu? Teknik olarak kartım var. Hop. Dördüncü seviyeyi aldım değil mi? Tabii. bir, iki, üç. Bu standart. bir, iki, üç, dört. Öyle olması lazım. Buraya ilk defa iniyoruz. Başlangıçta bir şey var. Oha, soğuk mu? Taşak mı geçiyorsun? Oil. Sonunda yağ var. Sonunda. Health'im gidiyor mu benim? Aşağı doğru in bakayım. Halledebilir miyiz acaba? Al bunu. Aşağı. Şu tarafa gidiliyor. Al şunları. Yemek lazım olacak. Al şunları da. Vur vur vur. Maden. Yapıştır. Götüm donuyor ama health'im de öyle aman aman hızlı gitmiyor be abi. Fena değil gibi. Al bakalım. Asıl kasaları falan boşalttırmak lazım. Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Allah selamun aleyküm. Ciddi misin ya? Oo, ben buradan kaçarım büyük ihtimalle. yüzde doksan buradan kaçarım ben. Kartı alıp da kaçabilirdim aslında. Alamıyor muyum? Alamıyorum. Ulan vur! Vur! Allah, hayır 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 hayır. Oha! Milimetrik kurtardım. Run! Öldük oğlum. Vallahi gitti bu sefer. Yukarı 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 yukarı. Yukarı. Yukarı! Heyecan yapma, heyecan yapma. Sıkıntı yok. Giriş. Galiba bitti. Galiba G G. Ee, bayıldığım zaman... Aha, baygınsın. Hadi be. İlk defa. Bu kadar süredir bilinçsizsin. on sekiz saat kırk dört dakika. Of. Evde uyu. Daha önce bayıldım mı ben ya? Hatırlamıyorum. Söylediler bayılınca şöyle oluyor böyle oluyor değil mi? Bayıldık galiba. Tabii tabii şeyde bayıldık değil mi? Bir önceki bölümde mi? Hatırlamıyorum. Bayıldık bayıldık. Bayılmadık bayıldık. Hatırlamıyorum. Tamam abicim, git evine bir git evine. Devam edeceğiz oraya. Az sonra falan. Yardır baba. Ee, al lan. Ananasını satayım.
Şunu bırak. Şundan hepsini yeme. Çok ağır. Mantarları ver bana. Şunun düzelme durumu nedir? Belli bir süre dayak yedin. Zor bir gece. Maksimum hazırlık seviyen düştü. Gece boyunca falan filan. Aa bir dakika bir dakika bir dakika. Hazır gelmişiz. Şuraya şunları bırakayım. Aa şunları derken kartı aldım. on numara beş yıldız. Kartı aldım sonuç olarak. Şunları bırak. Ya teknik olarak şunu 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 satacağım yani. Onu saklamanın çok bir mantığı yok. Madene. Hoppa. Madene doğru hur yardır. Bir alçaya da inebilirim o zaman. Öyle bir durum da var. Dördüncü seviyeyi daha bitirmedim ama. Dördüncü seviyede iki kademe indik. Değil mi? İkinci kademe zaten boss'a götürdü anasını satayım. Aşağı. Ne bu? Yok bir şey ya. Aşağı. Soğuktan bir şey olmaz o kadar. Bir tane daha aşağı. Buraya gelmedik. Tamamdır. Çık bakalım yukarı. Burada hiçbir şey yok. Maden. Aa bir dakika lan. Hala var. Allah canını almaya. Görmedim. Tuz mu aldık lan az önce madenden? Dikkat etmemiştim ha. Yalnız yağ çıkıyor buradan. Demek ki yağı buradan farmlayacağız baba. Ona dikkat ettim şimdi. Madenlerden yağ çıkıyor. Al şunu. Nerelere indik anasını satayım ya. Cehennemin dibine. Daha da aşağı. Dolduralım üstümüzü. Ciddi olamazsın ya. Burada hiçbir şey yok mu? Ha, aşağısı var da. Ne diyorsun ya? Hocam ciddi misin sen? Nereye indim oğlum ben oradan? Oha. İkisini birden aldım galiba. Buradan da yukarı. Allah Allah. Bu madeni inşa eden kör olmuş ya. Neyimiz var burada? Hepsini al. Alıyorsun. Güzel. Koş babacığım. Şuraya bakar mısın? Ne dolaştık ya aşağı.
Yok bir şey ya. O kadardan bir şey olmaz. Alabilecek miyim onu bile bilmiyorum ya. He, alamazsam zaten vurmuyordu değil mi? Buyurun. Ama doldum dolacağım yani. Şunun yanından geçebilirim. Çünkü ilk başta şeye bakmak istiyorum yani. Oradan taştan ne çıkacak? Ya bir dur ya. Allah, bu kadar alabiliyorsun. Ha, bayılacağız anasını satayım. Aa, bir dakika, geri dön vardı. Dur dur dur. Geri dön. Yine mi bayılıyorum? Abi ciddi misin? Bir dur ya. Allah Allah. Hadi buyur. Bayılma günü. Vallahi bayılma günü. E son şeyi de al. Bir gün on sekiz saat ne oğlum? Ne diyorsun ya? Kontrole gelecekler. Elektrikler kesilecek. Bittim ben ya. Direkt bu arada bu ekran gelince de save'i de almış oluyor yani. Geçmiş olsun. <laughs> Bayağı bok etmiş olabilirim save'i. E ne yapayım, zorladım abi. Yapacak bir şey yok yani de. Zaten işin sonundayım bir nevi. Buralarda dikkat etmek lazım. Ne var? Dinlenince artık kendine gelir. Meyveler bozulacak zaten ya. Şunlardan alırsam biraz. Ver suyu. Alma. Allah canını almaya. Alma. Sakın alma. Eşek sıpası alma. Ee, ne kadar ağırlaştım ki? Şunu ver. Bunları satacağım. Bunu ver. Bunu ver. Hadi bunu da ver. Git şunları sat hızlıca. Yalnız aşağıda da para varmış ha. Harbiden para varmış. Ee, onun dışında koş baba. Su var mı? Var. Bir dakika ya. O su yetmez ona. Hoş, büyümeyecekler ki. Aha, ölmüşler. Hadi canım. Nasıl ölüyor oğlum? Karanlıkta çok kalınca ölüyor herhalde. Olabilir. Elektrikler kesikti ya. Sıkıntı oldu. Onu da satarız. Ee, burada başka bir şey yok. Bomba, bombam var mı benim burada ya? Bu farklı bir bomba. beş tane mermim var. O da olur. Şunun üzerine... Oho, olmadı ki. Açıkçası daha fazla dayanacağını düşünüyordum ben. Aha. Ha, elektrik yok. Aa, bunlar da çürüyecek gidecek. Oğlum elektriği ver lan. Ee, şuradaki ışıkların hepsini kapatıp elektriği verebilirim.
İncele. Kapa. Geldim geldim dayıcım geldim bir saniye. Ee, odun lazım değil mi bana? Taş, odun. Şarj et, aç abi. Yetmiyor mu yine de? Yo, yetiyor. Tamam, güzel. Yukarıdakileri kapatınca sıkıntı olmuyor. Şunu da şöyle bıraktığım zaman para konusu da orası değil. Tamam, bugün şeylerle ilgileneceğim ya. Param nerede lan? Ha, burada. Yine ne istiyor Allah bilir ya. Ne var kadın, ne var? Merhaba komşu. Senin için. Ha, yemek var sana. <laughs> Teşekkürler. Günahını aldım lan kadının. Ee, hocam. Şu metal yapmaya değer mi? Değebilir ya. Zaten varmış orada biraz. Şuradan odunu al. Koş tekrardan. Odunu bırak. Buyur, metali bırak. Şunlarla ilgilenelim şimdi. Ee, şu yukarının zaten ya ne? Halledeceğiz onu da. Buyur canım. Benzin. Yine oldu. on bir tane. Allah bereket versin. Para oldu üç yüz on altı. Allah bereket versin. Su. Oğlum depolarım yetmiyor mu ciddi ciddi ya? Bu yemek değil mi ya? Konserve aynen. Kadına vermedik mi? Eh. Ee, bunlar çürür. Ha yok, şu an elektriği verdim ama. Doğru. Hoş herifler gelecek değil mi elektrik kesintisinde? Anasını satayım. Tabi. Bu kadar mı aldım lan sadece malzeme olarak? Öyle de bir durum var. Bayağı da limitte ha. Aldığım malzeme. Şuna ne istiyordu? Elektronik istiyor. Abi elektronik satan bir şey lazım bana ya. Neyse parası vereyim, bana elektronik ver. Görev olarak çünkü yapay ufuk var. O yok bende. Orman seviyesi dörde çıkmak için tamir ediyorsun ki dörde çıkmak için kaldıraç yirmi plastik on elektrik istiyor abi. Bana elektronik lazım. Plastiğim de var da elektroniğim yok. Kaç tane elektrik lazım? Şey, elektronik lazım. üç taneydi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Yok abi, plastik falan veren vardı. Elektronik veren yok ya. İnatla yok yani. Nasıl yapacağız onu bilmiyorum. Şu anda da elektronikte mi tıkandık? Öyle gözüküyor. Ha, şunlara yeni bir şeyler ekeyim. Aşağıdaki saksılarıma. Ne ekeyim? Mısır. Guarana tohumum da varmış lan bayağı. Ekondan gitsin ya. İki tane su ver bana. Nerede? Ver. Hatta şeyleri de ekebilirim diyeceğim de onlar için şeyim yok. Tohumum yok.
Buyur canım. Bu burada boşu boşuna. Vallahi boşu boşuna gidiyor. Gereksiz bir şekilde. Şuna yağ verecektik. Şu an bunu kullansam elektrik yağın olur mu? Aç bakayım. Kapat kapat. Elektriğim yetmiyor. Rafineri abi işte bu. Yağ veriyordum, petrol mü veriyordu? Tabii. Yağı petrole çevirebilirim. Diğer taraftan o kadar petrolde ne yapacağım? O da tartışılır ya. Yani diyor yap diye yapıyoruz biz de. Ee, şu ablaya değil, yok buna. Şunu da okut bari de. Kurtul gitsin. Yani şu pozisyonda Ivy Bob hidrojen deposu seviye eksi beşe bak. Ha doğru, şeye gidebilirim lan ben. Ben niye onu tamamen unuttum ki? Bir alt seviyeye daha gidebilirim madende. Doğru doğru doğru, onu tamamen unuttum. Ama şu anki halimle değil. Şu an şaftım kaydı benim ya. Şunları atlamak lazım. Bu geldiği zaman şeyi kapatacağız. Ya aslında bunları atlamak da şart değil yani. Baya baya durumu kurtarıyor bunlar. Yetiyor gibi. Eyvallah dayıcım, sağ olasın. Teşekkürler. Bugünlerde kasabadaki birçok insan posta getirdiğimde bana hoş gözlerle bakıyor. Eskiden insanlar daha kibardı. Boş. Ne? Boş gözler. Lan ne var boş gözlerde? Allah canını almıyor. Konuşalım seninle ya. Elimde de bıçakla yani. Postacılar daha fazla saygı görmüş. Ulan köpeğim olmadığına şükret. Yer seni be. Çup. Çup. Yani orada, oradan bir pozitif düşünce. Aklıma gelen bir pozitif düşünce yani, ne diyeyim. Tuzu da ver gitsin ya. Lazım olabilir. Şuraya bir tane daha mı depo yapsam ben ya? En temizi, niye darlanıyorum ki bu kadar ben? Yap bir tane daha ahşap depo. sekiz tane odun, bir tane metal yani. Kaybedecek neyim var? Şuraya sığar mı bilmiyorum da. Sığmayabilirmiş. Ee, bir saniye ya. Şuraya sokma ihtimalim yok mu harbiden ya? Şu saksıyı kaldırırsam belki. Buraya koysam. İşi yapabiliyor muyum burada? Yapabiliyorum. Vallahi sığıyor baba. Ne, ne yalan söyleyeyim. Şu kartlar kesinlikle bir işe yaramıyor. Bunlar bir işe yaramıyor. Yani düzenli kullandığım şeyler değil. Bu ne? Basit tuzak. Onu da bir ara kullanacaktım sözü daha. Buyur abi.
Heh. Al parayı da böyle koy hatta. Ne yapacağım koymayıp. Tahmin ediyorum uyudukça bunlar düzelecek ya. Bana öyle geliyor. Tay tay. Ona bir dahakine bakarız. Hatta ben bir dahakine... Yok bir dahakine maden alt katına inmek lazım. Bir dahaki olursa emin değilim abi. Emin değilim. Bayağı dağıttık zaten seyfi. Aynen. Bir sonraki güne tam toparlanacak. Bir sonraki güne herifler kontrole gelecek. yirmi beşinde falan da girebiliriz herhalde ya. Hayırlısı. Bu bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğendim mesela basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.